Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Ocak 2022. Berlin. Şu an Berlin duvarının yanındayım. Bugün burada olmamın nedeni buradan, Berlin'den, Berlin'in duvarından, Doğu ve Batı Berlin olarak ikiye ayıran bu Berlin duvarından, yani savaşın göbeğinden bütün insanlığa selamı haykırmak için buradayım. Berlin duvarını ortaya çıkaran şey İkinci Dünya Savaşı. Aslında İkinci Dünya Savaşı'nda modernizmin beşiği olan İngiltere ve Almanya sayesinde modern düşünce tarzı şöyle büyük bir çizik aldı. Dünya tarihinde modern Batı düşüncesi aslında karizmayı çizdi. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda 80 milyon yakın insan ölmüştü genel savaşın çerçevesinde. Ve bugünkü dünyayı inşa eden savaş İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'nı ortaya çıkaran sebepler ise Birinci Dünya Savaşı. Neden bunlardan bahsediyorum? Şundan dolayı bugün bizi, insanımızı, çağımızı inşa eden olgu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın üzerine bugünkü dünya inşa ediliyor. Bugünkü dünyayı anlayabilmek için Birinci ve İkinci Dünyayı anlamak gerekiyor. Bugün dünyanın neresine bakarsanız bakın, modernizmin her şeyini en iliklerimizde hissediyoruz. Modern seküler düşünce dünyasını. Modern seküler düşünce dünyasının içerisinde Tanrı'nın yeri yok. Sadece insan ve insan gücü var. İnsanın inşa ettiği bir dünya var aslında. Bu içinde yaşadığımız dünyada. Yapılan bütün bilimsel çalışmalar Allah'ın bilgisine dayalı bir çalışma değil, insanın aklına dayalı bir çalışma. Bunları yaparken iyi ve kötü tanımıyla beraber düşünmüyorum. Yani olguyu sadece anlamaya çalışıyorum. Ve sadece bu dünyamızı anlamaya çalışıyorum. Neden böyle bir soruyla karşı karşıyayım? Şundan dolayı ben şahsen kendi özelimde konuşuyorum. Ben bu dünyayı bir kere yaşayacağım. Bu hayatı bir kere yaşayacağım.
İkinci kez yaşama şansım yok. Yani öldüm, gittim, bitti. Bu dünyayı bir kere yaşıyorum. Bu dünyayı bir kere yaşadığım için de dünyaya tanıklık etmek istiyorum. Şahitlik etmek istiyorum. Ve şu an şahitlik ettiğim dünya ise Berlin Duvarı. Berlin'i ortadan ikiye bölen bu duvar. Bugün buna şahitlik etmek istiyorum. Ettiğim bu şahitliği de sizinle paylaşmak istiyorum. Bu hayatı bir kere yaşayacaksam eğer, başka yaşama şansım yoksa bu hayatı, o zaman bu hayatın farkında olmam gerektiğini düşünüyorum. Bu hayatın ne kadar çok farkında olursam, bu hayattaki bilinç seviyemi ne kadar çok arttırırsam, o zaman bu hayatı yaşamaya değer şeyler yapmış olabileceğimi düşünüyorum. Çünkü öleceksin, öldükten sonra artık bu varlık senin için hiçbir şey ifade etmeyecek. Büyük Cihan Harbi'nin, İkinci Dünya Savaşı'nın merkeziydi Berlin. Sağ olsun rahmetli Hitler'in sayesinde bu Büyük Dünya Savaşı yaşandı. Gerçi sadece onun sayesinde mi değil mi o da ayrı bir şey ama çünkü burada İngiltere bloğu ile Almanya bloğunu iyi okumak gerekiyor. Çünkü bu iki büyük devletler birbirlerine rakip devletlerdi. Ve bu iki rekabetin sonunda ortaya çıktı bu Büyük Dünya Savaşı. Ama savaş öyle bir şey ki savaşların sonucunu hiç kimse tahmin edemiyor. Bu savaşın sonunda ise Amerika kazandı. Şimdi dünya Amerika'dan yönetiliyor. Ama 2020'den beri gelen pandemiyle beraber sanki bu güç Amerika'nın da elinden kaçtı, Çin'e yerleşti gibi görünüyor. Çin'den yayılan bir güç var sanki. Dünyada bir şeyler değişiyor. Evet, dünyada bir şeyler değişiyor. Önemli soru şu. Ben bugünüme nasıl tanıklık yapabilirim? Yani bir turistik tanıklık gibi de yapabilirsiniz. Şu anda benim Berlin Duvarı'nda yaptığım gibi. Bu basit, turistik bir çalışma. Bu turistik çalışma yaparken biraz derinlere gidip düşünmeye ve varlığımı sorgulamaya çalışıyorum. Eğer bu hayatı bir kere yaşadıysan ve bir daha yaşama şansın yoksa bu hayatı, o zaman öyle tanıklık yapmak gerekir ki bu hayatın içi dolsun. Ve içini doldurduktan sonra da bütün dünyaya bunu haykıralım. Aslında burada olmak ya da dünyanın herhangi bir yerinde olmak bir şey fark etmiyor. Fark eden şey, önemli olan şey içinde yaşadığımız anın içini doldurabilmek. Şöyle bir şey yapalım. Biz bu dünya savaşlarından bahsederken aslında kendi savaşımıza dönelim. Yani içinde yaşadığımız hayatta ne olmak istiyoruz? İçinde yaşadığımız hayatı nasıl doldurmak istiyoruz? Ya da ben niçin varım? Neden yaşamam lazım? Anlam arayışı.
Şahsen ben bu sorunun içeriğini şöyle dolduruyorum. Bu hayatı ben bir kere yaşayacaksam, o zaman bir kere yaşadım bu hayatta kendimi iyi tanımam lazım. Kendi özümü iyi bilmem lazım. Kendimle selam olmam lazım. Yani kendimle selam olmak ne demek? Kendi içimdeki savaşımı bir dinlendirmem lazım. Özümle barışık olmam lazım. Özümdeki yaratılışımdan sahip olduğum değerlerin farkında olmam lazım. Yani kendisiyle barışık bir insan olmayı tercih etmek lazım. İkinci şey, yaratan Rabbi ile barışık olmak. Eğer ben şu an bu hayattaysam, beni bu hayata iten, sürükleyen, oluşturan, yaratan süreçlerimle beraber ya da yaratan Rabbimle beraber de barışık olmam lazım. Bu da ikinci bir madde. Yani bu hayatta başarılı olabilmek için, bu hayatta dolu dolu olabilmek için yaratan Rabbinle beraber de barışık olman gerekiyor. Aslında insanın özünde iki büyük kavga var. Bir, kendisiyle olan kavgası. İki, yaratan Rabbi ile olan kavgası. Hangi insandan bakarsanız bakın. İnsanın özünde bu iki savaş var. Bu Büyük Cihan Harbi'ni başlatanların da özündeki savaş. Aslında insanın özündeki o büyük savaş, insanlarla olan savaşa neden oluyor. Bugün dünyaya okuyan, dizayn eden akıl da Tanrı'yla savaş halinde. Yaptığınız hiçbir çalışma Tanrı'nın ismiyle başlayamaz. Ya da Tanrı'nın ismiyle başlayan bir çalışma bu dünyada yer alamaz. Bu dünyada yer alabilmek için tanrısız bir okumak yapmak zorundasınız. Ne kadar tanrısız bir okumak yapabiliyorsanız o kadar başarılısınız. Ne kadar tanrısız bir hayatta duruşunuz varsa o kadar iyisiniz. Bugünkü dünyayla söylüyorum. Olması gerekeni söylemiyorum. Ama şunu da anlamak lazım. Onların da bir haklı boyutu var. Bunun karşısında duran düşünce sistemi ise ruhban düşünce sistemi. Ruhban düşünce sistemine yukarıdan bir yerden bir bilgi geliyor. O bilgiyle dünya inşa ediliyor. Yukarıdan gelen bilgiyle dünyayı inşa etmek de zor. Bir yerde birileri bir şey söyledi ya da bir yerden bir haber geldi. O habere göre işte buna bir de kutsallık atfettik. Tanrı söyledi ya da İsa söyledi ya da falanca alim şey söyledi ya da Buda söyledi. Yani yukarıdan dikte edilen bir takım sözlerle hayatı inşa etmek de zor. Çünkü yukarıdan gelen söz benim yukarıdan gelen sözü bu hayatımı uyarlamakta zorlanıyorum.
Çünkü bu hayata bakıyorum, başka bir şey görüyorum. Yukarıdan gelen söze bakıyorum, başka bir şeyden bahsediyor. Anlamakta zorlanıyorum. İnsanların dini kullanarak ya da bu kutsal kelimeleri, cümleleri kullanarak insanlara hükümdarlık kurması başka bir şey. Gerçekten insanlara hakikati göstermek başka bir şey. Bu ikisini ayırmak lazım. Dolayısıyla ruhban düşünce sistemi de burada bitmiş durumda. Şimdi soru şu ve bugünkü dünyanın çıkmazı da burada başlıyor. Gerek ruhban düşünce sistemiyle, yani yukarıdan aşağı gelen doktrinlerle hayatı yönetme sıkıntısıyla, gerekse tanrısız şekilde dünyayı yönetmek, ikisi de problematik bir durum. Şimdi buradan yola çıkarak o zaman nasıl bir dünya inşa etmek lazım sorusuyla karşı karşıyayız. İşte birincisi özünle barış olacaksın dedik. İkincisi yaratan Rabbinle barış olacaksın ya da selam olacaksın dedim. Yani birinci selamla ikinci selam başarmadan diğer üç selama geçemiyorsun. Bir, özündeki selam başarman lazım. İki, yaratan Rabbinle olan selamını başarman lazım. Bu iki selam. Üçüncü selam ise insanlarla olan selam. Yani ilk önce annenle, sonra babanla, sonra ailenle, çoluğunla, çocuğunla, eşinle, dostunla, yakın akrabalarınla, uzak akrabalarınla, sonra şehrindeki bütün insanlarla, sonra ülkendeki bütün insanlarla, sonra içinde yaşadığın hayattaki bütün insanlar, dünyanın bütün insanlarıyla selam olmak lazım. Yani insanlarla olan ilişkini selam üzerine kurmak lazım. Burada ben kimseyi tanımıyorum, hiç kimseyi bilmiyorum ama selamlaştığım, el sağladığım birkaç kişi var. İnsanlarla güzel selamlaşabilmek için tanımak zorunda değilsin. Şöyle ufacık bir tebessüm birçok şeyi çözüyor. Üçüncü selam insanlarla selam olmak. Bütün dünya insanıyla selam olmayı, kucaklaşabilmeyi başarabilmek. Evet, iki büyük cihan harbinin kalıntısının yanında bu cümleleri söylüyorum. Bütün insanlıkla selamı başarabilmek. Kavganın yanında olmak değil, selamın yanında olmak, barışın yanında olmak. Tabii varlık ortaya koymak zorundasın, yani var olmak zorundasın. Var olmaya çalışırken mücadele etmek zorundasın. Otomatikman karşındaki de bunu yapıyor. Bu iki mücadelenin sonucunda da bu büyük savaş ortaya çıkıyor.
Aslında bu savaşın merkezi Almanya'nın İngiltere'ye karşı var olması, İngiltere'nin Almanya'ya karşı var olması. İkisinin de gösterdiği aynı savaş, varlık savaşı. O zaman şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bu varlık savaşını yaparken, yani var olmaya çalışırken bu savaşları nasıl dindireceğim? Aslında döngüsel bir problem. Bir taraftan var olmak için mücadele etmek zorundasın ve bunu da savaşı gerektiriyor. Öbür taraftan da savaştan yana değil, barıştan yana olmalısın, selamdan yana olmalısın. Bu paradoksal bir problem gibi bir şey. İnsanlık için. Ve insanlığın tarihi hep savaşlarla dolu. Burada belki varlığın dinamizmini bulmakla geçerli. Varlık nedir? Var olmak nedir? Var olmak demek şu anda burada var olabilmek demek mi? Yoksa var olmak demek bu an olmasa da burada var olabilmek demek mi? Örnek vereyim. Habil ile Kabil'in savaşını düşünün. Beni çok etkileyen bir hikaye. Tabi aralarında husumet var. Ortak kız meselesi falan, bilmiyorum tam detaylarını. Ama bir husumet var. Ve kendilerinden bir bedel isteniyor. Kurban. Bir tanesi malının kötülerini veriyor. Diğeri ise en sevdiği kuzusunu veriyor hikayeye göre. Sevdiği kişi sevdiği uğruna en sevdiğini veriyor. Bak güzel bir şey. Sevdiği kişi Habil, sevdiği uğruna en çok sevdiği kuzusunu veriyor. Dolayısıyla o kabul ediliyor. Ötekisi ne yapıyor? Ötekisi de malının kötülerini veriyor. Sevdiğini iddia ettiği uğruna sevdiği şey değil de sevmediği şeyi veriyor. Ben olsam ben de sevileni kabul ederdim. Aşkı kabul ederdim. Dolayısıyla bunun üzerine bir kavga patlıyor. Ve sonunda birisi diğerini öldürecek. Tam öldürme haline geldiği zaman Habil diyor ki o seven kişi, eğer sen beni öldürmek için elini bana kaldıracak dahi olsan, ben seni öldürmek için elimi sana kaldıracak değilim. Çünkü ben alemlerin Rabbine teslim diyor. Burası düşündürücü bir nokta. Normal bir beşer bir insan olarak düşündüğün zaman, lan oğlum salak mısın? Adam seni öldürmeye geliyor, sen elini kolu bağlıyorsun. Bu mu yani? Diyorsun. Ya da Allah böyle birisine örnek veriyor. Bunu niye örnek versin ki? Tabii üzerine ister istemez düşünüyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Bu hayatta var olabilmek sevgiyle başlıyor. Anne ve babanın sevgisiyle biz şu anda var oluyoruz.
Yani en kötü şartlarda birbirlerine ilgileri vardı yani. İlgileri vardı ki sen ben oldun. En kötüsünden bahsediyorum. Ama sonuçta bir sevgi var. Ve her şey sevgiyle var oluyor. Seviyorsun ve var oluyorsun. Seni acıtsa bile, sana kötülük yapsa bile seviyorsun. Karşılıksız seviyorsun. Beklentisiz seviyorsun. Seni acıtmış olsa bile seviyorsun. Habil'in sevgisi böyle bir şey olsa gerek galiba. Onu anlamaya çalışıyorum. Nasıl oluyor ya? Seni öldüren adamı sen öldürmeye gelsen bile elini kaldırmıyorsun. Nasıl ya diyorsun. Dolayısıyla bu hayatta var olurken ilk önce özbenliğini seveceksin. Sonra yaratan Rabbini seveceksin. Sonra annenden babandan başlayarak bütün insanlığı seveceksin. Sonra canlıları da seveceksin. Hayvanları. Onlardan besleniyoruz. Onları yiyoruz. Ekolojik sistemi bozmamak lazım. Onlara da bu hayatta yer vermek lazım. Sonra taşı, toprağı, betonu, altını, gümüşü, havayı, suyu, evreni ya da var olan bütün maddelere ile selam olmak lazım. Barış halde olmak lazım. Selam olmak demek, kendi özünden başlayarak evrenin en uç noktasındaki nesneye kadar ilişkilerini, varlığını selam üzerine inşa edebilmek demek. Bu selam üzerine inşa edebilmek için de sevgiye ihtiyacım var, sevmeye ihtiyacım var. Ve sevmek ise karşılık beklemeksizin verebilme yeteneğidir. Karşılıksız verebilmektir. O zaman benim sorum şu kendime. Bu iki büyük cihan harbinden sonra benim dünyaya verebileceğim ne olabilir acaba? Ne verebilirim? Bugün burada olmamın nedeni buradan, Berlin'den, Berlin'in duvarından, Doğu ve Batı Berlin olarak ikiye ayıran bu Berlin duvarından, yani savaşın göbeğinden bütün insanlığa selamı haykırmak için buradayım. Sevgiyi haykırmak için buradayım. Siz, ben, ben, siz, hepimiz ilk önce kendi özümüzle barışık olur, selam olur, sevgi dolu olursak, sonra yaratan Rabbimizle barışık olur, selam olup, sevgi dolu olursak, sonra anne ve babamızdan başlayarak bütün insanlıkla sevgi ve barış halde olursak, sonra hayvanlarla, canlılarla, sonra cansız bütün maddelerle selam ve barışı üzerine olursak, işte o zaman bu dünyaya dair ya da bu hayata dair dolu dolu bir şeyler bırakabilmiş oluruz.
Şunun farkında olarak bunları söylüyorum. Bir gün öleceğim. Ve bu şahit olduklarıma bir daha şahit olamayacağım. Burayı, bu anı bir daha yaşamayacağım. Berlin havasını dolu dolu çekiyorum. Berlin ekmeğini de yiyeceğim bu arada. Ve bu savaşın, bu günümüzü, bu asrımızı inşa eden, bu savaşın merkezi olan Berlin duvarından bütün dünyaya selamı, barışı ve sevgiyi haykırmak istiyorum. Ve bütün insanlara, size, kendi özünüze gelin, kendi iç huzurunuza gelin, kendinizle, yaratan Rabbiniz olan savaşınızı dindirin. Annenizle olan savaşınızı dindirin. Babanızla olan savaşınızı dindirin. Bunu ilk önce ben kendime söylüyorum. Sonra bütün insanlarla olan savaşınızı dindirin. Ve 2022 size, hepimize, bütün dünyaya selam gelsin, barış gelsin, huzur gelsin. Hepinize iyilikler ve güzellikler diliyorum. 2022'ye hoş geldik hep beraber.